Şimdi denecek ki Süryani, Müslüman, Ermeni e, ne fark eder, Yahudi ne fark eder hepimiz Türk'üz, Türkiye'liyiz. Olay böyle değil. Şöyle düşünelim, Murat Dilmener ya da onu e, bir kenara koyalım çünkü o çok saygın bir e, kişi olarak hayatını sürdürdü ve noktaladı. Diyelim ki herhangi birisi bir kötü bir iş yapmış olsun dolandırıcılık olsun, sahtekarlık olsun ya da cinayet işlemiş olsun ve o kişi Süryani ya da Ermeni olsun. Büyük bir ihtimalle başlıkta ya da başlıkta olmasa bile içeride bir yerde onun o özelliği yani kimliği, dini kimliği ki bizde dini kimlikler gayrimüslimler için bir anlamda dini kimliğin ötesinde de bir kimlik oluyor daha üst bir kimlik olabiliyor onun bir şekilde e, değinildiğini görürdük böyle bir yaklaşım var bu çok e, yaygın e, kökleşmiş ve kanıksanmış ve eminim şu anda benim bu konuyu dikkati çekmemi de birçok kişi e, bunu bir tür e, nasıl söyleyeyim aşırı abartma olarak görecek ne zaman Gayrimüslimler ya da sayıca az olanlar toplumda sayıca az olanlar için e, bir şey istense, bir hak istense, onlara bir önem atfedilse ya da o diğer deyimle pozitif ayrımcılık yapılmak istense hemen eşitlik olayı çıkartılır. Yani denir ki hepimiz eşitiz ayrı gayri yok. Ama sayıca az olanlar güçleri de az olduğu için kendi haklarını e, tam olarak talep edemedikleri için birçok yerde dışlandıkları için ayrımcılığa maruz kaldıkları için e, yaşadıkları ortada değişik zamanlarda değişik ortamlarda o zaman eşitlik söz konusu olmuyor eşitlik ne zaman onların bir adım onlar bir adım öne çıksa ya da öne çıkartılmak istense o zaman söz konusu oluyor e, tekrar Murat Dilmen'e e, Dilmenere rahmet diliyorum ve e, bu hususun aslında e, genlerimizle işte işlemiş diyelim hadi çok kullanılan bir laf e, bir nokta olduğunu ve ne var yani bunda ne gerek var Süleyman olduğunu söyleminin diye tepkiler geleceğini biliyorum o tepkilerin çokluğu da eğer çok gelirse e, bu aslında benim dikkat etmek. Için, dikkat etmek istediğim noktanın ne kadar hayatı olduğunu bize bir kere daha gösteriyor demektir.